Yeni bir günden merhabalar. Kalktım, kahvaltımı hazırlıyorum. Çocuklarımı okula göndereceğim, birini işe. Yumurta haşladım. Bir de burada limonlu suyum var. Onu da kendim için hazırladım. Yorumlarınızı okudum. Çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ediyorum destekleriniz için. Buradan hepinize kucak dolu sevgiler gönderiyorum. İyi ki varsınız. Böyle güzel yorumları okuyunca çok mutlu oluyorum. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Her şey gönlümüzce olur. Her şey güzel olacak. Yumurtalar çok kaynar. Tanemi kaldırdım ama tanem şu an kalkmak istemiyor. Zorla kalkıyor. Tanem! Kalktı mı? Tamam. Tamam. Çayımı demledim. Tanemin kıyafetleri, okul kıyafetleri odada. Geldiği zaman kahvaltıdan sonra giydireceğim. Ben şu ışığı yaksam daha iyi. Evet. Böylesi daha iyi. Kahvaltımız hazır.
Anne.
Efendim, tanem de kalktı.
Bu mu benim?
Hı hı, evet. Elleme ama parayı. Hayır, elleme.
Dur dur anne.
Aşkım elleme. Elin, tamam, elin kirleniyor.
Anne 5 liraymış bu ya.
Bozukluklar da var orada.
Kaç arkadaşlar bakın şimdi. Ben buraya ismimi yazdım.
Ne yazdın oraya?
Nasıl okuyorum biliyor musun? Tanem, kalp, ay, tanem, kalp, yıldız, imza, imza, imza.
<laughs> Seni yerim ben. Kuzum benim. Buyur. Tanem bugün montunu, botunu giydi.
Yağmur yağışlı ya.
Evet. Yağmur yağışlı olduğu için değil mi?
Onun şey nerede?
Neyi? Çöpü götür oğlum.
Bugün hava yağışlı. Dün daha güzeldi. Benimkiler inmediler hala. Yalnız yanlış yönden bakarmışım. Bu taraftan. Evet. Evet. Araba ışıklarda durduğunda arkadan öndeki araç geri geri geliyor. Geri geri geldiğinde arabaya vuruyor ön kaputuna. Bu şekilde kaza yapıyorlar. Bana şu an çöpe atıyor. Bu arada Şevval'in annesini sormuşsunuz. Şevval'in annesi yoktu çünkü çalışıyor. Şevval'in babası tırcı, annesi hemşire. Doğum hastanesinde hemşire olduğu için evde yoktu. Annemi okuldan <laughs> aldım. Kedi orada yatıyordu. Islanıyor diye şu an yağmur çiğseliyor. Islanıyor diye kenara bırakacakmış. Kediyi diyor oraya bırakmam lazım diyor, ıslanıyor diyor. Bıraktın mı? Ne oldu?
Yemek yemem
<gasps> Efendim sen sevgi mi istiyorsun?
Hani yemek
Bu bence sevilmek istiyor bak. Nasıl?
Hani yok.
Bak sürtüyor kendini kızım, sevilmek istiyor. Hadi gidelim.
Ben bunu götüreceğim.
Gel. Gel anneciğim hadi. Nereye götürüyoruz? Saçmaladığının farkında mısın? Hadi gel.
Senin bisikletin neden burada? Böyle olmuyor bisikletler. Bu tanemin bisikleti. O da arkadaşınınmış.
Burada Zümra. Zümra.
Aklın kedide kaldı değil mi?
Ne?
Aklın kedide kaldı değil mi? Kızıma domates çorbası burada yaparken o da <laughs> çekirdek yemiştik de yere biraz çekirdek dökülmüş. Oraları temizliyor kendisi. Tamamen kendi isteğiyle beraber gitti. Buradan aldı. Şimdi yerleri süpürüyor. Annesinin kuzusu. <laughs> Aferin benim kuzuma. Kolay gelsin anneciğim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Teşekkür ederim diyeceksin. Afiyet olsun demeyeceksin. Ben kumpir yaptım. Bu şekilde şimdi fırına atacağım kumpirimi. Garnitürüm aşağıda. Bir kat böyle pişireceğim. Evet, şimdi üzerine kaşar peyniri rendeledim. Fırına atacağım. Evet, kumpirim hazır. Baran da bekliyor. Tanem duş aldı. Şimdi ise ders yapıyor. Biraz sesini de kısayım. Hem kumpir yiyor hem dersini yapıyor.
Yani ben domates çorbası yemek istiyorum artık.
Ya domates çorbasını sonra yiyeceksin. İlk önce kumpir ye. Tamam mı? Evet, biraz önce Baran'la biz bunu tamamen bitirdik. Baran çok güzel olmuş dedi. Hadi. Kaşık kullan. Hayır mısırı kızım onlar niye çıkartıyorsun?
Mısır sevmiyorum.
Kullan.
İlk hangisini yaptım, bunu yaptım, bunu yaptım.
Tanem çıkartma ama diyorum. Kullan.
Bunu yaptım, bu.
Hı hı. Acımadı kızım, acımadı. Kolumu vurdum da kolun acıdı mı diyor. Gri baykuş.
Bakalım.
Ya deminki şakayı kaçırdık. <laughs> Baran.
Köpek maması aldım, ilişki yaptım.
<laughs> Evet.
En baştan önce. Ay bunu, ay bunu.
Baran köpek mamasını gösterdi. Tanemi.
Hadi kapat.
Baştan mı yapacağız?
Evet.
Aynı şeyi mi? Tamam. Tamam yapalım hadi. Hadi. Aç.
Taneme ben ne aldım?
Nerede?
Ne aldım biliyor musun? Köpek maması aldım.
<laughs> Aynı bu şekilde oldu. Köpek maması <laughs> alınca.
Var.
Sonra böyle gördü. Çok mutlu oldu.
Dur içeri gireyim. Ah, tut bunları.
Oğlum şunları da bir yukarı koysak mı?
Getir.
Evet. Bunlar merdivenin olduğu yere. Bunlar çadırdan gelenler. Şu an evde yer olmadığından dolayı bunlara
Burada ona annem bir şeyler koymuş.
evet. Şurada merdiven arasına koy.
Hemen
Orası zaten kullanılmıyor. Birkaç ıvır zıvırlar var.
ablalar, abilerim, ablalarım, abilerim.
Evet.
Biz onu ne?
Tane. Az senin aşağı inelim gel. Az aşağı inelim.
Neden?
Az arabada açık mı bıraktım unuttum.
Çorap yeniymiş.
O inmesin, o banyo yaptı.
Yok ineceğim.
Aşağı inip çıkacağız.
Ama rüzgar alır, rüzgar gitmesin.
Anne binada bekle.
Binada bekle, tamam mı?
Tamam.
Gel.
Sakın dışarı çıkmıyorsun, bak banyo yaptın, tamam mı?
Tamam. Yapacağım.
Baran ve kız arkadaşı, onun arkadaşları hep bir geliyorlarmış. Evde okey oynayacaklar. Benden patates püresi istediler. Şimdi ben patates püresi yaptım. Çaylarını demledim. Tanem de mantı istedi. Mantıyı hazırlıyorum. Mantının sosunu yapacağım. Bu arada Tanem babasıyla beraber gezmeye gitmişti. Tanem'in babası Tanem'e ayakkabı almış. Ayakkabıları şu şekilde göstereyim. Tanem'in ayakkabılarını şu şekilde göstereyim. Ne oldu? Ne oluyor? Ne kız ne oluyor? Tanem bu ne?
Bir tane bunu giyeyim.
Niye ayrı ayrı giydin böyle? Bir tanesi bot, bir tanesi spor.
Bak böyle.
Sen mi seçtin bunları?
Evet.
Hı? Sen mi seçtin?
Çok sevdim bunları.
Evet, bir tanesi bot, bir tanesi şu şekilde normal spor ayakkabı.
En güzeli ikisi.
İkisi de çok güzel anneciğim.
Hatta bunlar biraz büyük.
Evet, lollu. Kaç numara almışsınız bakalım? 29. Hayır, senin ayakkabın, ayak numaran. Evet.
Bakın burada kim var?
Tacımla ben yılbaşı tacı.
Tanrım çok kızdı.
Değil mi? Yılbaşı havasına girdim.
Evet, yılbaşı kutlayacağız.
Hayır.
2024'e gireceğiz.
Hani benim?
Sen ya.
Ah.
Kaç lira biliyor musun yani?
<laughs>
Para bayıldı buna.
Bir de söylüyor.
Vallahi çok mu para bayıldım? Tamam.
7 ve 0.
Olsun.
70 liraymış. Ben 70 lira olduğunu bilmiyordum.
Aa, bir şey diyeceğim. Bana ben tanemi aldım.
He.
45 lira, 55 liraya mı ne bir tanesi.
Ha.
Ama şey, taneme şey alasım var. Gel bir de
Şey. Gidiyor mu onlar?
Ha?
Gidiyor mu?
Ne diyor?
<laughs> Ayakkabıları bir yere koyma sakın diyor.
Ya bir şey, ayakkabısını nasıl giydiğini.
Biri farklı, biri farklı.
Evet. Tanem işte. Tanemi de mi götürüyorlar? Montu giysin. Giysin giysin, nasıl olur? Giysin giysin. Elimde mantı fazla yoktu, olmadığından dolayı az bir şey taneme yapmıştım. Şimdi gençler de mantı getirdiler. Şimdi onu ilave edeceğim. Ekstradan yapıyorum. Ay çok düşünceli. <laughs>
Anne, burada ne yazıyor?
Taneme masrafa girdik zaten.
Burada ne yazıyor?
Efendim götürmekle çok büyük bir hata yaptım.
Ha.
Ne yazıyor?
Ne yapıyoruz ya?
Bak.
Orada bir poşet var. Ona bak bu eş olmadan değiştirme bence de.
Kim?
Oğlum almış arkadaşlar bunu.
Değiştirme zaten. Daha sen ne alacaktın?
Biraz kusudu sanırım.
Tanem gel tacını göster.
Bir düzeltme yaptım. Ama şimdi daha güzel gördün mü?
Öyle evet.
Tanıma.
Etiketini çıkar.
Evet.
Anne nasıl?
Çekirdek bundan aldık ya.
Anne.
Göstereceğim. Dur
Çekirdek hata.
Polo yıkandı, polonun yeri yıkandı, kurutuldu.
etiketini yırtalım. Gel.
Polo yıkandı.
Polo! İsmail nerede?
<laughs> İsmail ayağını yıkıyor.
Polo!
İsmail banyoyu yıkıyor.
İsmail bütün banyo yıkadı.
Polo nerede?
Bilmiyorum ki.
Yaramazlık kim?
Dur şunu çıkartayım. Ayağımı bastım. Gel kopardım.
Gel.
Ya
Gel.
gel buraya gel.
Ya.
Ya korkuyorum biliyorsun ben.
Gel oğlum hadi. Gel.
Yalan. Ver. Video açık mı?
Gel. Şunu taksana. Ha, aslan nasıl da
Bana
Şey var şunu taksana.
Yapma! Yapma! Bana alsana.
Lan! Oğlum! Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun sen? Gel, gel.
Öğreneceksin. Bir şey öğreneceksin.
Hiç kimseye sallamayın.
Evet, yemeğimiz böyle oldu Şevval.
Evet, sen anlat.
Sen anlatacaksın, ben mi anlatacağım? Evet arkadaşlar.
<laughs> İsmail.
Mantıyı da çek.
O zaman size afiyet olsun.
Mantıyı da çek.
Tamam, o zaman bize afiyet olsun. Tamam, çektim işte.